İyi günler diliyoruz Zehra TV izleyenleri. Değerli canlar, bugün Zehra TV olarak İstanbul Süleymaniye'de Hazreti Süleymaniye Camisi'ndeyiz. Burada çok değerli Müslümanlardan Peygamberimizle alakalı duygu düşüncelerini aktarmalarını istedik ve gerçekten de çok güzel röportajlar aldık. Çok güzel tespitler, çok güzel duygu düşünceler aldık. Bu güzel duygu düşünceleri, Peygamberimizle alakalı bu güzel duygu düşünceleri inşallah Zehra TV ekranlarında sizlere aktaracağız. Ümit ediyoruz ki sizlerin de beğenisi olmuş olur. Çok değerli canlar, bu güzel röportajla sizleri baş başa bırakıyoruz. Eray Hazar, Zehra TV, İstanbul. Mehmet Bey, Peygamberimiz dediğimizde aklımıza gelen şeyler nelerdir?
Peygamberimiz deyince, Allah'ım sallallahu aleyhi ve sellem deyince aklımıza aşk gelir, sevgi gelir, muhabbet gelir, Kur'an gelir, hadis gelir, güzel ahlak gelir.
Güzellikler.
Yani bir insanı aramak istediğin her şey Peygamber Efendimiz'e gelir.
Yanında olmuş olsaydınız ne söylemek isterdiniz Peygamberimize?
Abi, ümmeti gör derdim ben. Ne diyeyim, bu ümmeti gör derim. Ümmetin hali ne olacak derdim.
Allah
Yani biz kendimizi düzeltmemiz lazım da önce kendimizden başlayalım ama.
Efendimiz sayesinde bu dünyaya Müslüman olarak gelmekten kendimi çok huzurlu ve mutlu hissediyorum. Onun ümmeti olmaktan kendimi bahtiyar hissediyorum. Onun sayesinde dünya gerçeklerini görmekten, yani şu kainatın gerçeklerini görmekten çok mutlu oluyorum. Haz alıyorum. Allah bizlere uzun ömür versin. Onun nasıl derler, ümmeti olarak yani inşallah öbür dünyada bir gün kendisiyle tanışırız, karşılaşırız.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Peygamber Efendimiz bize örnek olarak Allah-u Teala'nın en çok değer verdiği kuludur.
Yanında olmuş olsaydınız neler söylemek isterdiniz?
Şu anda inşallah onun yolunda yürümek isterdim.
Ya ben şöyle konuşayım, ben şimdi böyle hazır değiliz ya, yakalandık bir anda. Ben küçük yaşlarda 11-12 yaşlarında Siyer-i Nebi okumuştum, bir kitap elime geçmişti Siyer-i Nebi. Orada o Peygamber Efendimizin çocukluk hayatı beni o kadar etkilemiş ki, yani keşke diyorum ben de o zamanlarda yaşasaydım, o yaşlarda olsaydım, o atmosferde yaşasaydım. Yani o güzel o Halime Hatun'a gitmesi, süt annesine gitmesi, o göz önüme getiriyorum. Sıcaklık var Arabistan'da ve 6 yaşında annesinde rahmetli oluyor annesi, babası zaten yetim. Ya o duyguları yaşadım, şey yaptım, onu hiç unutamıyorum. Ömrümün sonuna kadar da unutmayacağım.
Ahlak, güzel ahlak. Gelmiş geçmiş insanlığa ve Müslümanlığa en büyük örnek.
Yanında olmuş olsaydınız Resul-i Ekrem'e ne demek isterdiniz?
Allah, onun yaşadıklarını yaşamak isterdim.
Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Gerçekten dünyaya gönderilen, insanlığı insanca yaşamaya sevk eden yegane insan. Bir insan olarak.
Eyvallah.
Ayrıca bir de peygamberliği var, vahiy yönü var. O da bütün peygamberlerle ilgili. İki cihanın serveri gibi daha dünyaya gelmemiş.
Ağzınıza sağlık.
Bütün insanlığa hitap etmiş Kur'an-ı Kerim, onun getirdiği Kur'an-ı Kerim ve ilk gelen ayette de oku demiş Cenab-ı Hak.
Çok teşekkür ederim.
Oku, oku diyor. Demek ki okuma Allah'ın emri. Bak demiyor ki orada iman edin demiyor Cenab-ı Hak. Peygambere hitaben oku diyor ve dolayısıyla bize de diyor. İnşallah okuyalım.
Vallahi Peygamberimiz dersek, şimdi ben pek bilgim yok. Ben ilkokul mezunuyum da elimden geldiği kadar o aşkımızı elimizden geldiği kadar Peygamber Efendimizin izinden gitmeye çalışıyoruz.
O aşkınızdan ne anlatırsınız?
Layık olmaya, kul olmaya çalışıyoruz.
Yanında olmuş olsaydınız neler anlatmak isterdiniz? Neler söylemek isterdiniz peygamberimize?
Yani onun yolundan gitmeye çalışmak.
Şimdi Hazreti Peygamber tabi bizim için bir örnektir, Müslümanlar için bir örnektir. Ona her Müslüman tabi ona uymak zorundadır. Doğru dürüst olmalıdır. Her şeyde yani sözünde, hareketinde, şeylerinde sadık olması lazımdır. Doğru dürüst olması lazımdır.
Çok teşekkür
Bugün İslam'ın böyle ülkemizin başımıza gelen bazı felaketler oluyor, şeyler oluyor, sıkıntılar oluyor. Bütün Hazreti Peygamber uymamaktan geliyor. Onun için tabi var gücümüzle Hazreti Peygamber'in emretmişse biz ona uymak zorundayız.
Merhametli olması. Yani taşlanırken bile o her zaman merhametli olmuş yani. Cebrail Aleyhisselam'a Burayı isterseniz helak edelim dediğinde hayır demiş yani.
Muhammed Emin güvenilir olması, bize dini şey yapması, açıklaması, şey yapması, buyurması, bizi dine davet etmesi.
Resulün yanında olsaydınız neler söylemek isterdiniz?
Onu çok sevdiğimi ve bizi dini öğrettiği için teşekkür ettiğimizi.
Güzelliklerini anlatırım abi.
En çok aklına gelen güzel ahlakından neler var?
Abi adaletli olması var. Muhammedül Emin diye bir sıfatı var bilirsiniz.
Emin olması.
Evet.
Aferin.
Güvenilir olması.
Aferin.
Öyle.
Peygamberimizin yanında olsan neler söylemek isterdin?
Sarılırdım abi.
Ay ay ay.
Yanıma al beni derdim.
Ay ay. Çok teşekkür ederim.
Onun güzel ahlak örnekleri, bıraktığı ayak izleri geliyor. Ve mesela iman üç, yani genel olarak üç ayak gibidir aslında. Güzel ahlak, iman, ibadet. Yani İslam bu üç ayak üzerine oturtulmuştur aslında. Ve Peygamber Efendimiz bunların üçü de bulunuyordu ve aklıma ilk bunlar geliyor yani.
Çok teşekkür ederiz. Çok başarılıydınız. Yanında olsaydınız peygamberimizin yanında neler söylemek isterdiniz?
Ya inşallah yanında oluruz da belki onun karşısında söyleyecek söz demeye bile utanabilirdik yani ve onu ne kadar sevdiğimizi ve ondan şefaat istemeyi isterdim ama dilimiz tutulmazsa tabii yani.
İnşallah.